Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Biden'dan son dakika açıklamalar geldi. Beklenmedik İsrail çıkışı geldi, çok abartılı deyip ekledi, anlaşma için çabalıyorum dedi. Değerli takipçilerimiz, Amerikan Başkanı Joe Biden, İsrail'in Gazze'deki saldırılarının çok abartılı olduğunu belirterek, Gazze'de açlıktan ölen pek çok masum insan var, bu son bulmalıdır ifadelerini kullandı. Değerli takipçilerimiz, Amerikan Başkanı Biden Beyaz Saray'da akşam saatlerinde programa son anda eklenen bir canlı yayında kameralar karşısına geçti. Özel yetkili savcının hakkında açıkladığı raporla ilgili değerlendirmeler yapan Biden, Gazze'deki son duruma ve Amerikan yönetimi olarak bu konuda neler yaptıklarına değindi. Biden, yedi Ekim saldırılarının ardından İsrail'in Gazze'deki saldırılarına ilişkin Gazze'deki askeri karşılığın icrasının çok abartılı olduğu görüşündeyim yorumunu yaptı. Joe Biden, bölge ülkeleriyle Gazze'ye daha fazla insani yardım gönderilmesi konusunda defalarca görüştüğünü, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu da bu konuda ikna etmeye çalıştığını savundu. Değerli izleyenler, İsrail ile Hamas arasında bir esir takası anlaşması yapılabilmesi için de çok uğraştığını kaydeden Biden, esir ateşkesi konusunda bir anlaşma için de çok çabalıyorum. Gazze şeridindeki çatışmalara sürdürülebilir bir ara verilmesi için çalışıyorum değerlendirmesi yaptı. Mısır Devlet Başkanı Abdülfettah Es-Sisi için Meksika Devlet Başkanı ifadesini kullanan Biden, Meksika Devlet Başkanı Sisi ilk başta insani yardımların geçişi için kapıyı açmak istememişti. Onu ben ikna ettim. İsrail tarafından açılması için Bibi'yi ikna ettim. Gazze'ye insani yardım girmesi için çok çabalıyorum. Gazze'de açlıktan ölen pek çok masum insan var. Başları belada olan ölen insanlar var. Bu son bulmalıdır ifadelerine yer verdi.